Merhaba arkadaşlar, Cinema Simulator'ın final bölümüyle karşınızdayım. Sonunda, sonunda Cinema Simulator'ın finalini yapıyoruz arkadaşlar. Yani bayağı bir ilerleme kaydettim. Zaten göreceksiniz. Çok güzel şeyler yaptık. Impossible mumkin tokataro konnichiwa. Ne dediğimi bilmiyorum. Çeviri yapmayın. Nelerin değiştiğini size hemen kısaca göstereyim. Şimdi arkadaşlar, yukarıdan da sağ üst köşeden göreceğiniz üzere iki yüz üç bin dolarım var. Hile mi? Asla değil. Hepsi tamamıyla alın teri, ekmek parası. Ne yaptım bilmiyorum. Öncelikle arkadaşlar sinemamın dışına bakar mısınız? Mükemmel ötesi oldu. Şimdi ben burada arkadaşlar bu bölümde drive-in yani arabalı sinema salonu bölümümüzü açacağım. Şöyle şuralara reklam verebiliyoruz. Ben vermiştim. Ve şimdi giriyoruz içeriye. Bak muhteşem şeyler yaptım. Bizim sinema salonumuzun temel kuralları vardır. Söylüyorum, iyi dinle. Sinema salonuna geldin, mısır aldın. Mısır tuzlu mu çıktı? Su iç. Karnın çok mu aç? Yiyecek bir şey bulamadın mı? Dayağımı yersin. Fiyatlar çok mu pahalı geldi? Pantolonunu indir. Bizde böyle. Bizde müşteri hiçbir zaman haklı değil. Neyse. Sinema salonumuzun kurallarını küçükçe duydunuz. Şimdi bir hemen bir dükkanımıza girelim arkadaşlar. Görüyorsunuz duvarlarımız, zeminimizi falan değiştirdik. Önceki bölümleri izleyenler bilir. Tam beş tane temizlikçim var. İkisi birbiriyle aynı, üçü de birbiriyle aynı. Bu konuda yapabileceğim bir şey yok. Gerçekten oyunda sadece bu karakterler var herhalde. Şöyle iki tane teknisyen aldım. Bu adam kel değildi. Çalışmaktan saçı dökülmüş herhalde, bilmiyorum. Bu abla da biraz agresif ama olsun. Bu iki eleman arkadaşlar film saati başladığı zaman gidip filmi başlatıyorlar. Birazdan göreceksiniz. Aynı zamanda bunlara yükseltme yaptım. Makineler bozulunca bunlar da gidip yapıyor. Çünkü makine tamir etmek aşırı zaman alıcı ve hangi makinenin bozulduğunu anlamak benim için çok zor. Bu arkadaşlar o işi de hallediyorlar. Helal olsun. Şöyle üç tane cillop gibi kasiyerim var. Şu eleman bir ara kaçak çalışıyor zannetmiştik ama kaçak değilmiş arkadaşlar. Müşterinin kendisini gelip alabildiği. Müşteri buraya geliyor. İstediği koltuğu seçiyor. Uğraştırmıyor bizim elemanları. Şöyle üç tane içecek standımız var. Yani geri zekalının bir tanesi üç tanesini aynı anda yapamadığı için üç farklı standımız ve üç yüz olan üç tane çalışanımız var. Bakın bu kol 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 ay ne diyorum lan ben? Bu kola satıyor arkadaşlar. Bu sıp ay ne böyle reklam yapıp duruyorum. Bu kola, bu gazoz, bu da meyve suyu tarzı bir şey satıyor herhalde. Ee, şöyle normal mısır, tuzlu mısır, acılı mısır, tatlı mısır falan filan bir şeyler var. Bu arada bu eleman var ya, bu gerizekalı arkadaşlar. Geçen bölümde bayağı dövmüştüm bunu. Meğersem bu gerizekalı niye çalışmıyormuş biliyor musunuz? Bunun buradan gidip alabilmesi için seviyesini yükseltmem gerekiyormuş. Ben bilmiyordum. Bu birader sadece mısır servisi yapabiliyormuş. Yükseltmesini yaptık. Artık bunların üçü de yükselttim. İçecek bölümü de aynı şekilde. Bunları yükselttim. Bunlar gelip bitince buradan alıyorlar. Şu salaklar da aynı. Bu, bu eşekleri de ben ilk işe aldığımda bunlar sadece film başlatıyordu. Diyordum lan ne biçim teknisyen bunlar, niye çalışmıyor? Meğersem bunları da yükseltmem gerekiyormuş. Yani oyunda hata yokmuş. Ben gerizekalıymışım. Şimdi gel- geldik sinemamızın en dehşetül vahşet yerine arkadaşlar. Şurada bir Koyu tenli bir arkadaş görüyoruz ya arkadaşlar. Bu arkadaşımız koruma. Sinema salonumu anam babam usulü bayağı genişlettik. Bir de üstüne koruma aldık. Paralarını sonuna kadar hak ediyorlar. Tokat attım ama herkese atıyorum kanka, yanlış anlama. Bir ırkçılık yok. Bir tane otomat makinesi aldım. Otomat makinesi tamamıyla arkadaşlar sizi zora sokacak bir şey. Çünkü bunların hepsini tek tek dolduruyorsunuz. Birazdan göreceksiniz. Şöyle buraları genişlettik. İçerilerde bir e, farklılık yok. Sadece birkaç tane tema satın almıştım. Ne yapıyorsun kanka? Şöyle burada bir duvar vardı hatırlarsınız. Bu duvarı yıktık. Burası uzay temasıydı galiba. Birazdan zaten detaylı olarak inceleyeceğiz buraları, göreceğiz. Tuvaletlerimiz var şöyle. Tamı tamına dokuz tane sinemamız. Bu sinemalar neredeyse dolmuyor bile arkadaşlar. O kadar çok var ki. Her birinin önünde güvenlik var. Şöyle Atari makinesi aldım. Hiçbir amacı yok yani. Müşteri geliyor burada dikiliyor. Bir tane de oyuncak makinesi koydum. Ee, şu sinema salonu biraz geniş. Bu taraftakiler biraz geniş yani arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Tuvaletleri merak edenler, kız olduğum için kızlara giriyorum. Evet bakın. Buralar açılmıyor. Böyle süs olsun diye. Müşteri arada bir buraya tuvalete giriyor. Bir gün dikizleyelim bakalım ne yapıyorlar. Böylelikle arkadaşlar burası böyle bayağı bir geliştirdik. yirmi altıncı gündeyim. Evet, yirmi altı gün boyunca oynadım. Artık rahat rahat orayı açabiliyoruz. Ee, bugün hiçbir şey yok. Önümüzdeki günlerde hiçbir şey yok. Buralarda bildiğiniz klasik hangi filmi istiyorlarsa o filmleri koyuyoruz. Bir sürü film aldım, aldım arkadaşlar. Happy Lovers, işte bilmem ne bir şeyler. Zaten bazıları vardı. E, açık arttırmayla aldım. Müzayedeye bugün varmış. Bir sonraki günümüzde alalım bir bakalım nasıl olacak, siz de görün arkadaşlar. Bakın şurada birkaç tane bir şey görüyorsunuz ya arkadaşlar. Bunlar tamamıyla özel filmler olarak geçiyor. Şurada özel filmler. Bunları kendiniz yüklüyorsunuz. Yani bilgisayarınızdan bir film. Hatta bir tane film oluşturalım. E, video yükle diyeceğiz. Mesela Arda'nın ayakları görünüyor diye bir şey varmış. Bunu bir yükleyelim. Bakın şu alt tarafta video gözüküyor.
Ama gerçekten gitti. <laughs> Arada ayaklarım görünüyor. Ne?
Şöyle canlı yayından Arda'nın ayaklarının gözüktüğü bir ekran vardı arkadaşlar. Orayı koyduk buraya. Buraya böyle güzel videolar falan çekip koyabilirsiniz. İşte öyle bir şeyler yapacaktım da arkadaşlar biraz üşendim açıkçası. Film afişi yükleyeceğiz. Film afişi için de yine fotoğraf istiyor sizden. Şöyle arkadaşlar kendiniz afiş bile oluşturabilirsiniz ki bence çok efsane bir şey. Şöyle ben bunu ekledim. Ne alaka bilmiyorum. Filminize isim verebiliyorsunuz. Arda'nın dehşet ayakları. Yazamadık. Arda'nın dehşet ayak. Bu olsun. Arda ayağın görünüyor. Buradan kategoriyi de seçebilirsiniz. Bakın aksiyon, komedi, drama. Ben bunu adult yapacağım. <laughs> Yetişkin içeriği yaptım. bin dolara bunu oluşturabiliyorsunuz. Ben bunu oluşturuyorum arkadaşlar. Oluşturdum. Fiyatlandırmasını da yapabiliyorsunuz buradan. Bakın sıfır dolar gözüküyor. Minimum otuzmuş. Biz bunu otuz üç yapalım. Bakın arkadaşlar bir sürü sinemamız olduğu için hepsini tek tek koymak çok zor biliyorum. Bakın Aşkı Menemen. Bu da benim yine yapmış olduğum bir şey. Bunlar bakın bir şey olarak gözüküyor. Hemen bitiyor yani.
Tamam, hepsini böyle rastgele koyduk arkadaşlar. Buradan çıkabiliriz. Şu özel filmmiş arkadaşlar. Game of Bones. Ee, şu an biz yetmiş ikiye koyduk. Yani bir gün sonra elli beş olacakmış. Şuradan reklam yapabiliyorsunuz. Hatta yapalım bakın. Gökyüzü dansçısına reklam koydum. Yükseltmeler bakın hepsi tamamlandı. Sadece açık hava sinemasını almadık. Onu da alacağız. Bunlar çalışanlarımız. Bakın bir sürü çalışanımız var. Patlamış mısır, Taylor. Daha hızlı hareket eder gibi yükseltmeler yapıyorsunuz. Öbür türlü bir şey yapmıyormuş bu reisler. Bakın bunları da otomat makinesine koyuyorsunuz. Bir şey göstereceğim. Oynarken fark ettim arkadaşlar. Şurada bir not var bakın. İş bul, evlenilecek saygınlık.
Saygıyla selamlar.
Yani yüksek ihtimal çeviren kişi bunu yapmış ama çok iyi olmuş. Bence her şey hazır. Günü başlatalım. Şurayı satın mı alsak? Bakın bu arada yaptığım reklam panosu şeyi bu. Burayı satın alacağım. Bir bakalım neler olacak. Aldım hocam. Oo, bayağı iyi oldu. Yalnız burası bir P M'de açılıyormuş. Bakın şöyle. Buraya da bir kasiyer ekleyeceğiz herhalde. Oo, buradan. O buradan bilgisayarı yönetebiliyoruz. Efsane. O kasa burası. Aa, bariyeri aç. Şuradan filmi başla. Tek bir film koyabiliyoruz. Şöyle bir yükseltmelere gelelim. Otomatik bilet satışını ben ona onaylattım. Uğraştırmasın bizi. Ha tamam. Otomatik kasa, kasa aldığımız için bununla hiç uğraşmayacağız. O zaman seanslarda evet. Arabasına sadece günlük bir film koyabilirsiniz. Game of Bones. Çünkü bu çok pahalıydı. Bence başlatabiliriz günü. Bakın şurada arka giriş var sanırım. Aynen buradan da içeri girebiliyoruz. Hazırsanız arkadaşlar günü başlatıyorum. Bu eşekler güzel çalışır umarım. Bu arada online satış, yani internetten satışı da açtım. Ben burada çok durmak istemiyorum çünkü ne kadar N P C olursa, şunlardan ne kadar çok gelirse biraz kasmaya başlıyor oyun. Araç giriş saati bir P M. Sanırım bir P M'de açacağım burayı. Ha, bakın bir P M'de geliyorlar. Tam şu arada açacağız. Kirlilik oranı artıyor. İçeri bir girelim. Aha. Bak müşteriler gelmeye başlamışlar. Biri bak burada Atari oynuyor. Ama ekranda hiçbir şey yoktu. Otomat makinesinde sıraya giriyorlar. Şu reisleri de bir izleyelim. Bakın bunlar da güzel satışlarını yapıyor. Aa bak şimdi bak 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 gidiyorlar. Bak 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 bak. Çok fazla kişi gelmemiş. Sabah erken saat olduğu için. <laughs> Arkadaşlar koyduğum özel filmlerden bir tanesi. Bakın. Aha bak bak. Hemen yetişelim şuna. Burada alarm çalıyor. Bak. Reis geldi, yumruğu çaktı. Bu ne ya? Oyun bayağı kasıyor şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Ben şunu biraz orta yapacağım. Bir tık kasmaya başladı çünkü siz de fark ettiniz. Kalite bir tık düştü. Kusura bakmayın çünkü o kadar çok N P C var ki anası ağladı yani. Reis dövdü. Çıkıyor. Neyse. Aa buradan çıkıyor bir de. Bak alarm çalıyor ya. Bunlara koşturmak çok zor ya. Bu şerefsizlere koşturmak çok zor.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbiden.
Bu da yayılmış ayı gibi. İyi bari buradan bir şeyler alıyorlar. Hah. Kim ne yapıyor acaba içeriden? Bakalım şimdi bak. İşte bu kadar basit. Aa bakın burada Ryan Gosling filmi izleniyormuş.
Gerçekten gitti.
Ses de geliyor.
Arda
Evet, bu kadar kısa bir klipti bu arkadaşlar. Bütün ekranı görüntüye almışım. Sen nereye gidiyorsun birader? Gibi, aha bak bunlar buradan satın aldılar bileti. Dükkan çalışıyor. Başlayacağım ya. Ne rahatsız ettiler ya. Baba baba. Dayak yemiş bu. Ne koşuyorsun lan? Çok merak ettim. Araba gelecek mi? Aha. Araba geldi. Hoş geldiniz. Alacak mı kendi? Aldı vallahi aldı. Yalnız araba da şekil. Aa bak müşteriler buradan çıkmış film bitince. Game of Bones. Bir şey diyeyim mi? Bayağı müşteri gelecek gibi. Gelin kanka gelin gelin. Karar veremedin mi teyze, alsana. Sırada bekliyorlar. Çekil ya. Al şimdi sen istediğini. Ne diyeceğim lan? Ben sizi almayacaktım dükkana. Çık. Siz de aynı eşekler ya. Nereye gidiyorsun lan? İşte arada böyle bug'lar oluyor. Bir yere yürüyor ama nereye yürüyor? Ha. Bazı salonlar tam doluyor. Bazıları dolmuyor. Bakalım. Oo, bayağı gelen var. Oo, buna üç kişi falan gelmiş. dört kişi gelebiliyorlar mı acaba? Oo, bu arabaları da şekil ha. Bir tur binebilir miyim? Ne olur. Oo, bak bak bak. <gasps> Bunlar dört kişi geldi. Bu müşteriler farklı diğerlerinden. Kalabalık gelmeye teşvik edici bir şey bu. Aşırı derecede kasmaya başlıyor. Bu niye altına sıçmış gibi oturuyor? Teyze içimden geçtin. Böyle arkadaşlar bu şekilde bayağı para kazanıyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz. Mesela şu salona da bakalım. Hep arkaya oturmuşlar niyeyse. Artık arkada ne yapacaklarsa. Gerçi Cowboy filminde de bir şey yapmayın bir zahmet. Oo bakın burada dolmuş bayağı. Çünkü filmlerin şey seviyesi var. Sevilme seviyesi falan var böyle hani. Ya bu ne haberi alarm çalıp duruyor ya. Lan iyi ki bir dedik ki burada çok kişi var. Dayak yedi bak bağırıyor. Araba sineması başlasın bir an önce. Siktir git. Kesin sıçmıştır tuvalete. Teyze arka kapıdan geliyor. Bilet almışsındır umarım. Bariyerleri kapatıyorum. Artık alış olmayacak. Filmi başlattım. Aha oğlum çok iyi lan. Öyle izliyorlar işte. Bir bok varmış gibi. Teknisyen nerede? Ah geliyor. Göbekli. Yap bakayım. Aferin lan. Verdiğim paranın karşılığını almam lazım. Yoksa çok pis şey olurum yani. Anladın mı keltoş? Bu saçları boşuna dökmedin. Para karşılığında döküyorsun. O yüzden akıllı ol. Buldunuz mu sinemaya bilet? Bunlar niye bekliyor? Niye satmıyorsun? Değişik bir şeyler olmuş burada. Ha ama günü bitiremeyiz. Müşteriler nasıl çıkacak? Lan kasma. Kasma. Nasıl yani? Nasıl yani? Bu müşteriler burada mı kalacak?
Günlük kar on iki bin, eksi on iki bin dolar ama olacak o kadar çünkü şey satın aldık. Bakın neymiş aksiyon. Katılın müzayedeye. Şimdi bakın müzayede şöyle. Şimdi birisi üç yüz elli dolar Eclipse Sinema. Ben de teklif veriyorum dört yüz elli dolar. Gişe potansiyeli de elli yediymiş, çok da yüksek değilmiş. Ben de veriyorum teklif altı yüz elli dolar. Alacağız gibi. Son dakika teklif vermezse. Yes. Oo, önerilen film de kırk üç dolarmış. Ben bunu kırk beş dolara koyarım. Ee, bir dakika. Game of Bones'un fiyatı düştü. Aynen elli beşe düştü. altmış yapayım ben bunu ya. Arda'nın dehşet ayaklarını kaldıralım. Şunu koyalım. Bir gün daha oynayalım ve bitirelim artık arkadaşlar. Çünkü hep aynı şeyler tekrar edip duracak. Mısırlardan ekleyelim. Bir de siz görün diye şu dolap nasıl dolduruluyor onu göstermek için şundan bir tane alayım. Ee, pahalı ya bunlar, iyi satarız. Bakın şimdi arkadaşlar, bu biraz amele işi. Gerçekten amele işi. Şuraya geliyorsun. Şunu alıyorsun buradan ta. Şuraya ben fırlatacağım bunu. Bayağı uğraştırıyor seni. Makine mi bozuldu sabah sabah? Elemanlar çabuk tamire. Bakın şimdi. Bakın göstereyim. Şunu şöyle yapıyoruz. Burayı açıyoruz. Açtığımız zaman bunlar şey yapamıyor bak. Kapısı açık olduğu için ürün aramadım diyor. Dur şimdi. Az bir çekilirsen ekleyeceğim ürün. Çekil bacım, çekil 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 çekil. Size özel cip koyuyorum. Şu kapatmam lazım yoksa satın alamıyorlar. Bunları bir de çöpe atmamız gerekiyor arkadaşlar. Böyle. Şuraya bir çöp kutusu koysalarmış keşke oyun yapımcıları. Bir daha şuraya gelip çöpe atmam lazım. Yoksa ortalıkta duruyor. Çalışmayan makine bozuluyor ya. Bakışarak makineyi çözüyor gördüğünüz gibi. Bu eleman bayağı usta. O saçları boşuna dökmemiş. Döv bacım, döv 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 döv, yapıştır. Utanmıyorsun. Geri zekalı seni. Bu da mı dayak yemiş? Sen de mi ortalığı karıştırdın? Aa bak bak, bu tuvalete gidiyor. Yanlış anlamayın beyefendi, sadece izlemek için geldim. Sıçıyor mu bilmiyorum. Ay anan, ne çabuk işedin lan. Aferin lan, ellerini de yıkıyor. Elini yıkamaktan çok sanki lavaboya riz attı böyle falan. Elini yıkamadığın için seni seni buradan def ediyoruz. Kadınlar tuvaletini mi dikizliyorsun sen? Dışarı lan. Dükkanımda sapık istemiyorum. Yorumlarımıza bakalım şimdi. Premium hizmet. Temizlikten memnun kalmışlar. Film başlaması gerektiği zaman da başlamadı, boşuna bekledik. Demek ki bizim her heriflere bir şey yapmamız lazım. Başlayan filmin bileti neden hala satılıyor? Demek ki tam başladığı saniyede oradaymışsın. Adam tam sattığı anda film başlamış. Ben ne yapabilirim teyze? Ya geliyorlar tam film başlama saatinde. Filmi. Teknisyen alacağım. Sinemadaki tüm bozuk makineleri onarır. Bunu da açmamız lazım. Yoksa şey yapmıyor. Korumalar müşteri sorun çıkarmaması için onları ikna etmeye çalışır. Bunları da yapabiliriz bu arada. Şöyle birkaç tanesini yapalım. Kasiyerler zaten bayağı son seviye. Bir şey değil mi? Şunları da yükselt. Yükselt hocam. Yükselt yükselt. Paramız var. Boşuna mı var? Müşteri memnuniyeti artsın. Aa, ben araç sinemasını açmayı unuttum. Bariyerleri açmayı unuttum. Şimdi bekleyelim. Alarm çaldığında ne olacak onu merak ettim. Gidip uyaracak mı? Çünkü bir sonraki seviyeleri bunların uyarmaktı. Gerçi uyarmamış. Biraz tokatlamışa benziyor. Belki daha az sorun çıkaran olur. Bayağı dövüyor. Bayağı dövüyor. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Film de buymuş satın aldığımız. O gelen oluyor, gelen oluyor. Da sıraya girmişler. İki saniye beklediniz diye ölmediniz kanka. Arabanın içinden ah diyor ya. Arabayı tokatlayabiliyor muyuz acaba? İçinde bir kişi olan bir arabayı tokatlayacağım. Ha, müşteri memnuniyeti düşüyor tokatlayınca. Gel. Neydi lan adını unuttum. Gel paşam gel. Bu bilet, bu film yeni. Sadece beleşimsi sinema salonunda. Gelen pişman, gelmeyen daha pişman. Geçenden beş, gelmeyenden on beş akçe alıyor. Arabanız güzelse daha fazla para alıyoruz. Oh oh, düne göre daha iyi. Anime karakteri gibi davranırsam gelirler mi acaba? Ya ne yapıyorsun? Bak yine bu bak. Bu yine bu. Ne boşluğa vurdun abla, ben vurmuştum senden. Ya gittiler gene üst üste oturdular ya. Ben bu ahlaksızlığa daha fazla dayanamayacağım. Hele buna makineyle oynar, makine mi onunla oynar belli değil. Teyze girişler önde. Babasının mekanı gibi arka kapıdan giriyor. Arabalara bak, pembiş pembiş. O sırada bu iki gay. Artık Cinema Simulator'ın final bölümünü çekmiş olduk arkadaşlar. Bir sürü geliştirmeyi yaptım ben. Artık daha yapabileceğim bir şey yok. Bundan sonra oyun bir şey anlatıyorum. Korumalar, şunu adamı dışarı atın. Aferin. Bundan sonrası artık daha rutine bağlar. iki yüz üç bin dolar biriktirmeye hiç gerek yokmuş. Bu kadar fazla gün oynamaya gerek yokmuş. Burayı kapattım artık, müşteri gelmiyor. Keşke iki tane kız olsaydı. Bunlardan falan ekleyebiliriz duvara vesaire. Ha, bu güzelmiş. Bunu yapabiliriz. Karşılıklı duvarlar şey olsun. Aynı olsun. Şundan olsun. Şu olsun bence, bu güzel. Şurayı yine ana şeyle aynı yapıyorum. Bunu yapmıştık. Bura böyle olsun. Zaten buraları yeşil yapmışız görmüş olduğunuz gibi uyumlu olsun diye. Buraya turkuaz olsun. Burayı da turkuaz yapalım. Bütün duvarları boyadık. Bütün zeminleri de tamamlamışız. Şu da var ama bence en güzeli bu. Süs koyabiliriz. Bunu koyalım. Şunlardan koyalım. Birkaç tane duvara asarız. Şunlardan ekleyek. Zararda mıyım? Bak değilim bugün. Şuraya koyalım. Tamam, şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, mekanımız tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi dekorasyonlarımızı da koyduk. Müthiş oldu, müthiş. Ben bayıldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir serinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Oynamamı istediğiniz başka simülatör olur, korku oyunu olur ya da başka bir seri olur. Mesela Resident Evil serisi çekmek istiyorum. Bir seri şeklinde oynamamı özellikle abla şu oyunu oyna falan dediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar çok önemli. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Çünkü bu sinema salonu artık yok. Satıyorum.